Bahçemizden sağda altta topladık, direkt buraya getirdik yani dalından.
Direkt üreticiden tüketiciye, hani çiftçi ürününü değerlendiriyor en azından.
Bursa Tarım İl Müdürlüğü ile birlikte Osmangazi Belediyesi 17 ilçemizden çiftçimizin gelip Bursa merkezde çiftçi pazarı oluşturulması noktasında bugün ilk çalışmayı başlattık. Çarşamba Pazar Park'ta 17 ilçeden 182 çiftçimiz gelip kendi ürünlerini ilk elden tüketiciye sunuyorlar. Bu organizasyonda katkısı olan Tarım İl Müdürlüğümüze, ilçe müdürlüğümüze, belediye çalışanlara çok teşekkür ediyoruz. İnşallah hayırlı olsun, kazançlar bereketli olsun. 1 Haziran'a kadar günlük paylaşımlar yaptık, yaptığımız çalışmaları. Tabii normalleşmeye geçtiği için biz yine böyle günlük çalışmalar paylaşmadık. Ama biz bunları sürdürdük, sürdürüyoruz çalışmalarımızı. Yani biz bu pandemiyle mücadele sürecini aralıksız takip ediyoruz. 10 yılda yeni bir şehir inşa ettik desek yanlış olmaz. Sadece Hamitler bölgesinde 39 bin daireye oturma izni verdik. Yani 150 bin kişilik şehir inşa edildi o bölgede.
Batı Trakya Türklüğü o topraklardan Türk bayrağının çekilmesinden beri mahzun, kederli, yok edilmeye çalışılan, kimliği inkar edilen bir topluluk. Bir asrı aşkın bir süre geçmiş olmasına rağmen Batı Trakya'da bir Türk Müslüman kitle var. Allah kimseyi azınlık yapmasın.